Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Manisa'daki ızgaralı sistem çiftliğimizdeyiz. Burada yemlik okumayla alakalı geçmişte çok video çekmiştim ama yine sizlerle paylaşmak istediğim, sizlerin istifade edebileceğini düşündüğüm bir detay var. Belki daha önce bunu anlatmışımdır, görenler vardır ama daha önce izlemeyen, görmeyen, buna fırsat bulamayan arkadaşlar için yeniden bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. Şimdi şu sol tarafımda gördüğünüz grup arkadaşlar 250 kilo ile 300 kilo aralığındaki Holstein ve Simmental danalardan oluşuyor ve menüleri aynı. Bunlar hep her gün aynı menüyü tüketiyorlar. Fakat yemi dağıtan eleman eğer yem dağıtımında adaletli davranmazsa ya da hangi gruba ne kadar yem dökeceğini bilmezse, rastgele karambol dökerse bizim masa başında ayarladığımız rasyonun hiçbir hükmü yok. Yani adam kafasına göre hareket ediyorsa bizim gram gram hesapladığımız rasyonun çok da bir önemi yok demektir. Dikkatinizi ne çekiyor? Bakın bazı hayvan gruplarının önünde bir miktar yem fazla, bazılarının önünde ise azalmış. Ve yemini tüketen hayvanların <clears throat> rahat bir şekilde yattığını görüyorsunuz. Önlerinde yem olanların yem yediğini görüyorsunuz. Önlerinde yemi az olan hayvanların da yatmadığını ve bir beklenti içerisinde olduklarını görüyorsunuz. Eşit bir dağıtım olmuş olsaydı böyle bir sorun çıkmayacaktı. Şimdi bir sonraki padokta bunu çok daha bariz bir şekilde göreceğiz. <clears throat> Bakın ilerliyoruz. Yine aynı hayvan grubu. Yine aynı hayvan grubu. Geliyoruz. Buraya doğru yaklaştığımızda hayvanların önünde yem kalmamış. Şimdi şurada her birisi 36 metrekareden oluşan padokların içerisinde 12'şer tane hayvan var. Bu hayvan grubu bir sonraki ve bir sonraki, yani 3 tane grup numara verecek olursak 28, 29 ve 30. gruplar yemi tüketmişler. Şimdi buradaki görevli arkadaşa soruyorum. Bu neden böyle oldu diyorum. Bilmiyorum abi diyor. Onlar tüketmişler, bunlar tüketmemişler. Yani şöyle bir mantık var. Buradaki hayvanlar kendi aralarında anlaşmışlar. Hadi oğlum yemi tüketin, şu adamı rezil edelim demişler. Onlar da kendi aralarında anlaşmışlar. Yemeyin lan demişler. Böyle bir şey mümkün mü? Değil. Dolayısıyla hata kimde? Hata bu dağıtımı adaletli bir şekilde yapamayan adamda. Peki şimdi ne olacak? Şimdi o tarafta fazla dökülen yemler bu taraftaki hayvanların önüne taksimat yapılacak. Bu defa da burada yatan hayvanlar kaldırılmış olacak. Biz yatan hayvanların kaldırılmasını istemiyoruz. Dolayısıyla bu yanlış uygulama bize çift taraflı zarar vermiş olacak. Bir de şimdi yemlikleri okuyalım. Hayvanlar yemişler, geriye ne kalmış? Ona bakalım şöyle birlikte. <clears throat> Bakın arkadaşlar ne kadar taş var malzemenin içerisinde.
Ne kadar hayvanların yemeyeceği, yememesi gereken malzeme var. Peki bunlar nereden gelmiş olabilir? İşte bunlar samandır, yoncadır, silajdır. Birçok şey aracılığıyla işletmeye gelmesi mümkün bunların. Şimdi başka bir polemik konusu. Abi bu yemlikleri siz durmadan hayvanların önüne bir şeyler süpürmek zorunda kalıyorsunuz. Acaba şuraları şöyle çukur yapsanız da bu süpürme zahmetinden kurtulsanız olmaz mı diye soranlar var. Bak şu hayvan aç, bir şeyler yemek istiyor ama yenecek bir şey yok. Yemeye değer bir şey yok. Ben şimdi bu hayvanların önündeki malzemeyi komple süpürttüreceğim. İçerisinde şu şekilde taşlar, naylonlar ve yabancı cisimler var. Eğer bu tekne <clears throat> böyle bu şekilde çukur olmuş olsaydı, ver o süpürgeyi bana. Çukur olmuş olsaydı biz şu malzemeleri buradan çıkartmakta zorlanırdık. Bakın bunun içinde ne var? Topla da al bakayım bunun hepsini. Şöyle yakın gösterelim. <clears throat> İşte gördüğünüz gibi taş var yani. Taşlar, topraklar. Bu malzeme içerisinde bizim para vererek satın aldığımız arpayı, mısırı ve diğer ham maddelerin de zayi olmasına sebep oluyor. Bakın şu anda süpürüyoruz. Süpürmek zorundayız çünkü içinde bir sürü yabancı cisim var. Bunları hayvanların yemesini istemiyoruz. Ama bununla birlikte de şurada gördüğünüz işte para vererek satın aldığımız arpa, buğday, mısır taneciklerinin de böylelikle çöpe gitmesi söz konusu oluyor. Buraya çek, buraya çek, dışarı çek. <clears throat> Dışarıya çek. Heh. Evet, burası bir çukur yemlik olsaydı bu kadar kolay temizlik yapamazdınız. Şimdi buradaki yatan hayvanlar kalktılar. Doğru düzenli bir taksimat yapılmış olsaydı hayvanlar yat kalk yapmış olmayacaklardı. Abi niye içeri sürekli ileri doğru ittiriyorsun? Yola doğru çeksene. Heh, yola doğru çek, kurtul abi. Çok değil. Heh. Hayvanların yiyemeyeceği kadar. Evet. Evet. Ha, çek abi. Harika. Bu taşları bu hayvanlar yemez. Tekneyi temizleyeceğiz. Şimdi diğer hayvanların önüne koyduğumuz fazlalıklardan getirip bu hayvanlara vereceğiz. Şunu bana versene. Şöyle yapamıyor musun? Bak abi. Bak. Daha kolay iş yapmış olursun. Gördün mü? Hadi yap bakalım. Heh, güzel. Uzunlamasına çekeceksin. Bravo. Oraya götürme. Yola doğru. Yola doğru. Heh, evet işte bu. Bir daha. Heh, kendi işini zorlaştırma. Evet. <clears throat> Kaya tuzlarımız yerinde duracaklar.
Tamam, yeterli. Şimdi git. Şimdi git diğer hayvanların önünde kalan fazlalıklardan getir. Yeterli. Bunları biraz daha seçebilirler. Bunları biraz daha seçebilirler. Bak bunların içerisinde henüz daha yiyebilecekleri otlar var.
Var abi.
Gel şimdi şu taraftaki fazlalıklardan getir. Bunların önüne dök.
Peki, gel abi.
Peki bugün neden erken bitirdiler? Bu yem bunlara yetmez. Saat 10. Normalde yemin akşam yem saatine bir saat kalasıya kadar önünde durması lazım.
Çünkü yem vardı, yemini kestim azıcık.
Niye?
Yem vardı, bitirmemişti. Toplamadı. Yem vardı, onun üstüne yemini de azıcık azıcık kesti abi.
Olmaz, sen buna karışamazsın. Sen bizim verdiğimiz rasyonu birebir uygulamak zorundasın. Sen buna müdahale edemezsin.
Öyle diyor abi, öyle yapıyor.
Olmaz. Olmaz abi.
Ne, kendi kafama göre yapmıyorum dedim.
Anladım. Sana söyleyen de yanlış söylemiş.
Yani abi öyle diyor.
Sana söyleyen de yanlış söylemiş.
Hı.
Bizim söylediğimiz rasyonu vermezsen abi böyle problemlerle karşılaşırsın. Ondan sonra vay kilo almadı, vay sorun var. Sürekli konuşur dururuz aynı şeyleri. Şimdi çalışanların genel yaklaşımı budur arkadaşlar. Siz rasyonu yapar verirsiniz. Rasyonun arttığı, bittiği, kaldığı ile alakalı size düzgün raporlar vermezler. Kendi kafalarına göre oradan buradan kısarlar. Niye samandan kısalım, yok yoncadan kısalım, şunu yapalım, bunu yapalım diye kendi kafalarına karar verirler. Ama bir sorun çıktığı zaman da hemen sizi ararlar. Mesela hayvanlar topallıyor dedi, topallıyor olsa, bir tane hayvan topallasa gecenin saat 12'sinde sizi ararlar. Abi bu hayvanlar topallıyor derler. Hiç demezler ki ben bu rasyonla oynadım. Bu rasyon hayvanlar bitirmiyordu, önünde bir miktar kalıyordu. Ben de bugün sılajından, yarın samanından, öbürkü gün yoncasından çektim, bunları karıştırdım, çorbaya çevirdim demez. Bunu ancak siz işletmedeki kalan stokla anlarsınız. Günlük tüketim 1 tonsa 20 günde 20 ton tükenir. Elimizde ne kadar vardı gibi matematiksel hesaplamalarla işin sağlamasını yaparak işin içinden çıkmaya çalışırsınız. Aksi halde bir türlü bulamazsınız. Adam sürekli olarak kafasına göre değiştirir, değiştirir. Bugün arttı der, kısar. Öbürkü gün azaldı der, ekler. Halbuki siz bütün bu formülasyonları masa başında santim santim, gram gram ölçerek, biçerek, tartarak yapıyorsunuzdur. Bunun belli bir ölçüde ve programda olduğunu bir türlü anlamak istemiyorlar ne hikmetse.
İşletmelerde elemanlara kızmanın çok bir şeyi yok, faydası yok. Başında durmak lazım. Bizzat işin başında durup doğru yapıldığından emin olmak lazım. Sıkı takip etmek lazım. Ne oluyor, ne bitiyor, ne bitiyor sizin bilmeniz lazım. Elemana bırakırsanız sürekli olarak kendi inisiyatifini kullanır. Ne oluyor oğlum, ne oluyor lan? İki tane video çekeceğiz ha. Evet arkadaşlar, bu videoyu da böylelikle tamamlamış olduk. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.